Bebeğim, hiç mi düşünmüyorsun? Annem babam beni merak eder, benim için üzülürler.
Siz boşanırken beni düşünmüyordunuz.
Oğlum aynı şey mi? Öyle her aklına estiğinde kaybolamazsın ortadan. Anlıyorum, bizi cezalandırmak istiyorsun ama böyle bir sonuca varamazsın. Bir şey olmaz.
Bir tanem, bu yaptıklarım bizi barıştırmaz ki anneciğim.
Yani ne yapsam barışmayacaksınız öyle mi?
Oh.
Ben ne kadar üzülüyorum sizi biliyor musunuz?
Mehmetcan.
Ya ben kendimi yalnız hissettim. Halimleri en çok kim anlar diye düşündüm. Aklıma orası geldi.
Ama bir tanem, bak şimdi oradaki çocukların kimsesi yok. Onların ailesi yok. Sen öyle misin?
Biliyorum. Aptallık ettim. Anne özür dilerim. Baba özür dilerim.
Şş, oğlum.
Mehmetcan, gel anneciğim. Tamam.
Eşşoğlu eşek. Gebertirim seni.
Yapma bir daha, tamam mı?
Tamam.
Memlekete hoş geldin.
Eyvallah.
Nasıl oğlum?
Günlerdir yat yat şiştim be abi.
Oğlum biraz daha dinlenseydin. Bu meret öyle kolay kolay geçmez.
Fazla kalmayacağım zaten. Öğleden sonra işim var. Sinem bugün gidiyor.
Londra'ya. Hadi ya. Neyse ne diyeyim, Allah kavuştursun.
Sinem'i alıp havaalanına bırakacağım. Oradan da oğlan eve geçerim.
Sen bilirsin. Ali. İyiyiz değil mi?
Her zaman lan.
Gel bak. Aferin. Gel bakayım iç oğlum. İç hadi aç.
Getirdim Mahmut Bey.
Ha. İyi yaptın. Kaliteli bir şey değil mi bu?
En iyisinden aldım.
İyi yaptın, iyi yaptın. Hadi ye bakayım oğlum.
Annem bugün gidecek. Babanla mı kalacaksın? Evet. Fındık öldürecek seni. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Dedeciğim, Allah'a ısmarladık.
Güle güle güzel kızım. Peki Londra'da başın sıkışırsa ne diyorsun?
Hariciyeci Burhan Bey'in torunuyum diyorum.
Beni orada çok iyi tanırlar ha. <laughs>
Biliyorum dedem. Baba.
Kızım. Kızım kendine iyi bak.
Siz de babacığım.
O kadar git dedim ama bak fena oldum şimdi.
Anne. Yapma böyle. Aa. Alt tarafı üç ay. Daha önce hiç ayrılmadık mı? E, aralarda da geleceğim zaten.
Ay yiyecek bir şeyler koysaydım keşke yanına.
Yok artık anne, nasıl geçireceğim gümrükten onları?
Kurt köpeklerini kızın üstüne salarlar Nur.
Ah çocuklar. Ben Londra'dayken Londra Köprüsü'nün altında iki buçuk liraya balık ekmek satarlardı. Hmm. Aa, dur ya, şaşırdım. O galiba Eminönü Köprüsü'nün altındaydı.
Eminönü.
Ah, adam akıllı salaklaştım ha.
<laughs> Ay estağfurullah. Canım dedem. İyi bakın kendinize.
Burhan Bey ne yaptınız efendim?
Babacığım ne yaptınız siz?
E gidiyor, su döktük işte.
Ay Allah.
Al şu kovayı götür, musluğun yanına bırak.
Bebeğim.
Hazırım.
Aldın mı her şeyini? Kitaplar?
Evet.
Ne bakıyorsun oyuncaklara? Bunlarla öyle çok fazla oynamak yok. Tamam mı? Kitap da okunacak, ders de çalışılacak. Tamam.
Tamam.
Eğer bir şeyiniz eksikse babanla gelir alırsınız evden. Tamam bir tane.
Anne. Çok ama ne olur.
Kıyamam ben sana. Tamam. Oo, tamam.
Güle güle Sinem Hanım.
Sağ ol Ramazan Efendi. Allah'a ısmarladık. Ev sana emanet. Eşine de selam söyle.
Baş üstüne.
Ne haber?
İyi sen?
İyidir.
Kuzum. Bunu almana gerek yok.
Neden? Birlikte gitmiyor muyuz havaalanına?
Yok. Bırakacaklar beni.
Kim?
Bu mu bırakacak seni?
Hayır, birlikte gidiyoruz.
Birlikte.
Ona da davet geldi benim gibi İngiltere'den. Ne oldu, bir sorun mu var? Bebeğim, kendine iyi bak, tamam mı? Ne zaman istersen konuşuruz, ne zaman istersen. İnternetten görüntülü konuşuruz. Babanı üzme, kendine de iyi bak, tamam mı fındığım? Su gibi geçecek söz. Görüşürüz.
Hadi baba gel.
Ee ajan, kaldık baş başa. Ne yapmak istersin?
Sen bilirsin.
Hadi yemeğe gidelim. Oradan da bowling oynarız ha.
Tamam.
Ha. Alo, Bülent. Şş, bana bak, akşam bir yere kaybolma. Bana lazımsın.
Niye? Hayırdır?
Ya havamda değilim oğlum işte. Akşam Mehmetcan'la bowling'e gideceğiz. Çocuğu eğlendirecek birisi lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.